Evet, Tesla Model üç aracımızı şarja bağladık. yüzde sıfırla geldik istasyona. Yani bu yüzde sıfıra düştüğü zaman zaten bir yirmi otuz kilometre daha gittiğini biliyoruz. O yüzden böyle panik yapmaya gerek kalmıyor aslına bakarsanız. Kış aylarında gece, e, bataryalar donmasın diye bazen araç kendini çalıştırabiliyor. Yani ısıtma anlamında. Çünkü akşamleyin yüzde sekizle bırakmıştım. Sabah kalktım yüzde üçe düşmüştü. O yüzden şarj istasyonuna gelene kadar da yüzde sıfırla ulaştık. İşte böyle bir şey. Şarj yapalım, dolduralım aracımızı. Bağladık. Bu şekilde doluyor. Evet, elektrikli araç candır. Danimarka'dan selamlar. Evet, sadece aradan beş dakika geçti. yüzde ona tekrar geldik. Gördüğünüz gibi kırk yedi kilometre yol yapabilirsin diyor. yüzde on bir oldu. Güzel, hızlı şarjlar da işe yarıyor. Şu an seksen yedi kilovatla doldurmaya devam ediyoruz. Tam on on iki tane araç var. Sağımız dolu, solumuz dolu. Burası elektrikli şarj istasyonu. İşte böyle devam ediyoruz. Sıkıntı yok. Burada nasıl zaman geçecek diye de hiç düşünmeye gerek yok. Bakın hemen aracımızı açıyoruz. Burada sinema moduna geçiyoruz. YouTube'u tıklıyoruz. Ve YouTube karşımızda. Müzik mi dinlemek istiyorsunuz, televizyon mu izlemek istiyorsunuz? Fark etmez. Tesla'lar o işleri de çözüyor. İşte Blok İş dinleyelim.
Bilmiyorum ben hala, kusura
İşte böyle.
Özledim ama.